Beşinci işaret, dünyada el-hubbu fillah, Allah için sevmek hükmünce salih ahbaplara muhabbetin neticesi cennette ala sururin mütekabilin ile tabir edilen karşı karşıya kurulmuş cennet iskemlelerinde oturup hoş, şirin, güzel, tatlı bir surette dünya maceralarını ve kadim olan hatıralarını birbirine nakledip eğlendirmeleri suretinde firaksız, safi bir muhabbet ve sohbet suretinde ahbaplarıyla görüştüreceği Kur'an'ın nassıyla sabittir. Altıncı işaret, Enbiya ve evliyaya Kur'an'ın tarif ettiği tarzda muhabbetin neticesi o enbiya ve evliyanın şefaatlerinden berzahta, haşirde istifade etmekle beraber gayet ulvi ve onlara layık makam ve füyüzattan o muhabbet vasıtasıyla istifaza etmektir. Evet, el mer'u ma'a men ehabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. Sırrınca adi bir adam en yüksek bir makama muhabbet ettiği âli makam bir zatın tebaiyetiyle girebilir. Yedinci işaret, güzel şeylere ve bahara meşru muhabbetin, yani ne kadar güzel yapılmış nazarıyla o asarın arkasındaki ef'alin güzelliğini ve intizamını ve intizamı ef'al arkasındaki güzel esmanın cilvelerini ve o güzel esmanın arkasında sıfatın tecelliyatını ve hakeza sevmekliğin neticesi ise dar-ı bekada o güzel gördüğü masnuattan bin defa daha güzel bir tarzda esmanın cilvesini ve esma içindeki cemal ve sıfatını cennette görmektir. Hatta İmam Rabbani radıyallahu anh demiş ki, letaif-i cennet cilve-i esmanın temessülatıdır. Teemmel.